Bu kız havuzdan çıkar çıkmaz evinde bir hırsız olduğunu fark eder. Akıllı bir kızdır. Bu yüzden kendini saf biri gibi gösterir ki hırsız ona zarar vermesin, hızla kıyafetlerini giyer. Hırsız onun gerçekten saf olduğuna inanır ve tuzağa düşer. Ama başka bir hırsız daha vardır. O da içeride birinin olduğunu görür, içeri girer ve elindeki silahla kocasının kafasına vurur. Adam bayılır, sonra kız içeri girer ve hiçbir şey görmemiş gibi davranır. Hırsıza temizlik yapıyormuş gibi görünür. Ancak yanlışlıkla cam parçalarına çarpar ve yaralanır. Kız hemen şaşırmış numarası yapar ve sana ne oldu diye sorar. Hırsız ona, kocan artık bizimle der ve kadını da alır, ikisini yan yana oturtur. Hırsız kasanın şifresini ister. Kız bilmediğini söyler. İkinci hırsız kasanın açık olduğunu fark eder. Kasayı açar ve içinde çok fazla para bulur. Paraları bir çantaya doldurur. O sırada ilk hırsız silahı tutan kıza dikkatlice bakar ve onun eski sevgilisi olduğunu hatırlar. Meğerse iki yıl boyunca sevgiliymişler. Hırsız onu yıllar önce saf biri olduğu için terk etmiş. Bu yüzden kızı acır, silahı arkadaşına doğrultur ve bırak onları der. Arkadaşı kızın kocasını çözmeye başlar. Sonra kocaya diğer hırsızı bağlamasını ister. Kız da bu adamın eski sevgilisi olduğunu anlayınca duygulanır. Tam o anda polis gelir ve herkesi tutuklar. Kız eski sevgilisini korumaya çalışır ve polise onun suçsuz olduğunu, olayla ilgisi olmadığını söyler. Son olarak karakolda ifade verir. Videoyu sevdiyseniz videoyu beğenin, Usta Ne Yapıyor kanalına abone olun, yorum yapmayı, yorumlara da kalp bırakmayı unutmayın.